Damla Valorant Rap çıkmış. Spotify Wrapped gibi. Bana nickini ve hashtagini ver, seninkine bakalım. Başlayalım.
Başlayalım hadi. Şu işi bitirelim.
Hadi başlıyoruz. Anılarına göz atmadan önce.
Bir dakika.
Bu yıl dünya neler olduğu hiç sikinde değil, değil mi?
Hiç umurumda değil yani.
Yani 2 milyon, 3,5 milyon maç atılmış.
Bu orada böyle çok ciddi politik bir konuya girse çok komik olmaz mıydı?
Bu benim saçım.
Bugün bu dünyada neler oldu?
Evet, hadi bakalım dünyada neler olmuş. <laughs>
İsrail Filistin Savaşı ile ilgili statlar vermeye başlasa.
Hadi en çok Sage oynamışsın. Sen kadın olmanın hakkını verdin.
Ne? Hayır, bir dakika, ben en çok Jett oynamış olmam lazım.
Karşılaşma bulundu.
Gerçek bir kadınsın sen.
<laughs> Hayır, bir dakika, ben oynamamışımdır.
Bayan. Bayan gamer.
Ben Jett instalok bir insanım.
Oğlum ya.
251 maç atmışsın.
Güzel.
123'ünü kazanmışsın. Neredeyse yarısını kazanmışsın.
Nice nice.
Melisam için Killjoy oynuyorum.
%49. 1.20 KDA artı KDA. Yani öldüğünden çok öldürmüşsün. 555 bin hasar vermişsin. 2000 HS atmışsın.
O KD bu arada neye göre alınıyor bilmiyorum. Bence o TDM'yi, DM'yi falan da alıyor.
Aa, olabilir, olabilir.
Devam.
Çünkü ya 1.29 benim değil KD'm. Biliyorum yani <laughs> olmadığını.
<laughs> Bu neymiş? Ha, bunları herkese aynı koyuyor.
Jett.
Bunları herkese aynı koyuyor.
Herkes aynı mı?
Evet, bunları herkese aynı koyuyor.
Neden?
Buraya geçiyoruz. Bu herkes de aynı. Karakter kartın yükleniyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Ah! Vurdum onu. Nişancılığın fena. Benle aynı çıktın lan.
Gerçekten mi?
Evet, iblis. Hep böyle önden oynayan, solo oynayıp kill kasan. Çak.
Biz aynıyız çünkü.
Evet. Aferin. Aferin.
Eyvallah.
Küçük ben.
Eyvallah.
Yetiştiriyoruz. Yetiştiriyoruz. Şeyden yetiştiriyoruz. Çekirdekten yetiştiriyoruz. Ben sana edit öğreteyim de kandırıp bedavaya edit de yaptırırım sana.
Evet, en sevdiğim, en sevdiğim.
Evet. Evet. Sana bedava edit de yaptıracağım.
İşte bu. İş dünyasında bir sen yani böyle yapmamıştın. Sağ ol.
Evet, sıra bende şimdi.
Sıra sende.
Hatta şuraya bir espresso makinesi alayım. Sen her gün kahve yap bize, olur mu?
<laughs> Anlaştık, anlaştık.
Barın sonundan hazır.
<laughs> Irmak Bey.
Cortadonuz hazır Irmak Bey. Irmak Bey.
Irmak Bey, Amerikanınızı var sonundan alabilirsiniz. Afiyet olsun.
Bar sonundan alıyorum. Siz bana Instagram'ınızı verir misiniz bayan?
Fişe yazacağım, fişe yazacağım.
Fişe yazın Instagram'ınızı Irmak Bey. Instagram'ım hazır. O kadardı. Bitti. <laughs> Sıkıldın mı? Değil mi? Ben de böyle oldum.
Daha büyük.
Beni böyle hype'layıp hype'layıp yaptırdılar. 2,5 dakikada bitti, çok üzüldüm.
2,5 dakika sürmedi.
Evet işte. Evet. Twitter'ından bakılıyor arkadaşlar Valorant'ın. Yürken, are you ready bro? Yo guys. Ya Yürken, ben hanımımla sohbet ediyorum, bana trip atacak diye mute'ladı beni. Kıskanç.
Gizlice bakmak yok.
Onun hanımı eve gitti diye beni kıskanıyor.
Oğlum ya of.
Jetsin, Jetsin, nice, good work.
Nereye gittim, çok da geç kaldım.
Oyunu.
Omen is low. Nice. O Sova'yı vurun lan. Nice, good work. Major pick'eme mi ya? CS'de yine mi Major var be kardeşim? Ben CS YouTuber olmanın en sevmediğim yanı buydu. Sürekli e-spor var, o yüzden oyuna az güncelleme geliyor. O yüzden bana az içerik çıkıyor. Türklerde e-spor hiç takip etmiyordu o dönem. Türk takımımız yoktu hiç. Eternal Fire falan hak getire yoktu öyle bir şey. Ve böyle o yüzden ben böyle fakir kalıyordum, biliyor musunuz? Majör zamanı falan oyuna update gelmiyor diye ben gerçekten fakir kalıyordum.
Bu ne oğlum?
Gerçekten kıt kanaat geçiniyordum. Babamdan falan harçlık almaya başlıyordum böyle o dönemlerde. Gel helal.
Oğlum ben nereden vuruldum?
Smoked off. Nice.
One side.
Nice one guys, nice one.
Nice. Oğlum beni nasıl kim vurdu Allah aşkına?
Çok güzel. Nereden vurdu acaba? Karşıda Sage de yok. Şu yukarıdan da vurmuş olamaz. I don't know man.
Bacağımdan 12 yemişim. Hiçbir fikrim yok.
Allah Allah. Ne ayak ya?
Jett updraft atıp rastgele sıktı da bana mı geldi acaba şeyden?
Bir dakika, chat aktifliği kasmam lazım. Çiğ köfteyi Doritos'u sevenler bir, Doritos'u sevenler iki yazsın bakayım chat'e. Sonra da KCIP'ler aksın bro. <laughs> Oğlum yazsanıza. Niye 4 kişi yazdı sadece? Bot muyuz lan? Çocuklar hadi yazın. Abi yazın, ne olur aktif olsun chat. Tamam abi, kazanamayayım para ben. B6 mini var, Valorant için iyi mi sende? Bende de mini olmayanı var ihtiyar. Hayırlı olsun. Çok güzel bir mouse almışsın. Raid Esports bir ürün getiriyorsa kötü ürün getirmez. Bir ürün üretiyorsa sektör standartlarının altında asla olmaz, üstünde olur. Getiriyorsa da iyidir. Rahatta kalın ihtiyarlar.
Oğlum benim niye kasıyor bu bilgisayar arada bir takılma oluyor ya.
Oğlum dün işte benim de Valorant'ım çok kastı. Nedenini anlamadım.
Cypher's link. Cypher trap B. They're gonna not they're not coming B.
They smoked short off. Watch out mid, watch out mid.
That's gonna be A, I think.
Short'a bir şey için smoke attı ama ne için ya? Smoke they main off.
Yeah, Cypher's link here. Probably.
Aa! <laughs> Ne oldu lan o kıza?
You can leave Sova.
Duydunuz mu?
Duydum. Cypher still link.
Under. Two under. A main smoked off.
Onanı
Nice.
One gen, one under, one gen. Ento guys, it's okay.
Asma nedir ya böyle? Hoppa.
They smoke garden off. It's short, they're getting in.
Geliyorum.
Great work actually. Nice.
He's market.
Good work, man.
Nice.
Short, short, short. Good work guys. Nice one. Aferin oğlum size. I am smoking. Yes. Decaying.
I am holding B. Don't come to B.
Holding B. Come, what? Hey someone.
No coming B.
Nice, good work man.
One more. 120 on KO, 120 Cypher. Cypher KO 1 HP. Cypher KO 1 HP.
Okay, both there, both there. Minus 35 Omen.
That's low.
Smoke iste benden.
İstemiyorum.
Left turret.
Mükemmel oynadın. Mükemmel. Adam o kadar gerildi ki. Dizleri titreye titreye seni bekledi, biliyor musun? Ulan ne yaptı? Niye oturmuyor? Ne yapıyor? Bir yerden mi dolanacak? Ne yapıyor abi, manyak mı? Elinde de operatör varmış sen. Tek shot'ı var ya.
Evet.
Onun gerginliğiyle titreye titreye bekledi seni. Helal.
Oh, I don't have a gun.
Helal lan sana.
Oğlum silahım yokmuş benim. Speed, I don't have a gun.
Nice one guys, good work.
<laughs> Arkadan vurdum onu kanka. Duvardan vurdum kanka. Irmak.
Ne? Silah mı satın almamışsın?
Silah almayı unutmuşum.
Ciddi misin sen?
Evet, Şerif'le duvardan vurdum adamı. Operatörü herif kadına bırakınca silah almamışım kendime geri.
İnanılmaz. İnanılmaz. Operatörü kadına bırakınca ha. Mid clear, short clear. They're all AI I guess, watch out.
Ultisini attı. Nice, I'm gonna play retake, play retake maybe.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Aferin Phoenix'ime. Maşallah bu Phoenix'e.
Play retake bro.
Omen half HP.
Oğlum kill alamadı mı bu çocuk? Oğlum salağa ya. Kill çıkaramamış, inanamıyorum.
Short tutuyorum, solumu al. Ananı sikeyim.
Allah kahretsin. Onu vurayım ben, onu vurayım ben, onu vurayım. Ben onu vurayım.
Gel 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 gel. Long burada.
Eyman.
Bir tane daha yedi.
Evet. I'm blind as fuck man. Wait, wait, wait.
İki smoke içi, iki smoke içi. Under olabilir, yemişti bu. Bence under'da yatıyor. Oh, nice, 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 nice.
Senin o shorttaki adamı vurmama. Herhangi biri vururdu o shorttaki adamı, biliyor musun?
Evet. Da Prey vurmazdı herhalde. <laughs>
İşte evet, herhangi biri vururdu. Senle oynamamız...
Evet.
Zaten o Cypher bir yerden 127 yemiş bir yerde. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Gerçi headshot'la ölmüş yine. Nice guys, nice. Çok güzel.
Q'nu mu yemiş?
Dik, bilmiyorum.
Hellian Diff yazıyor bak. Sova Turkish Gamer. Yo. Adın mı açık senin?
Yo. Man, how do you know amına koyayım?
Abi Türk'üm ben.
Ha aa kral, pardon.
Vaa.
<laughs>
İyi ki sövmedik adama. Sövdük mü ya da bilmiyorum ki.
Evet bu yo sövmedik. <laughs> Oyunda sövmediğimiz tek... Sen nerede yaşıyorsun lan?
Şey ben Oxford'da yaşıyorum ya.
Of.
Anasının amı.
Azdım.
Okul değil mi oğlum orası? Yatılı mısın amına koyayım?
<laughs> Harbiden.
O ne demek? <laughs> Bu ağır cahil abi şeyi.
<laughs> Evet.
Yatılı okulda nasıl oynuyorsun oğlum valorant?
I'm gonna go.
Büyücüye falan bak.
Short, short, short.
Aa, two short, two short.
Stairs one.
Short, short one.
Ben öldüm arkadaşlar.
Omen stairs.
Ananın amı two mid.
Nice, one more stairs.
Jet'e bak, Jet'e bak. Çok kötü oynuyor.
This side.
Helium TV kazan oraya.
One market, one city.
Bizim için.
Ah, ah.
Wow.
Nice.
Alone.
Entoman. I smoked mid off. Wait, I'll smoke garden off as well. Garden smoked off. Let's get out of the smoke with your flash, man.
Fight A, fight A. Ölümüne fightlayın ya.
Do it.
A main. And one garden. A main and one garden.
Two in garden.
One garden, one garden.
Nice.
Nice.
Don't go too deep in. I'll plant. You have to go back. I'm planting.
Kada guy B.
Nice.
Both on me. Both are on me.
Nice, çaldık lan hatta roundu. Bu ne oğlum?
Both are city.
Ananı sikeyim.
Last here too.
Nice.
That's low.
Nice.
Good work guys.
Nice Helium TV. Bana da silah ver.
Çok güzel oğlum, çok güzel.
Var mı onda bir şey?
Yok Şerif var.
Bana silah verme bir yerde. Ghost alayım bari abi.
Ke.
Çok güzel bir hırsızlık.
Çok güzel oynuyoruz lan. Şu anda bu ne böyle bugün?
Süper çaldık. Süper çaldık abi.
Daha yeni Phantom, Fatih Phantom aldı mesela, sen salmışsın oynamayı, üzdü.
Oh.
Cemenes'cim salmadım. Dün söz verdiğim için bugün bunu oynuyorum da bu da gayet güzel ya. Ben bunu öldürme sesini falan seviyorum.
Helium TV.
Yes bro.
Senin bu force'lar fena kanka.
Değil mi? Force atmadım ki.
Round challenging gamer.
Ghost'la vurdum 3 tane.
Round. Smoke var mı bize?
Garden smoked off.
Repeat.
On my way.
Right. Ama bak ama güzel oğlum.
Amayım.
Ben pushluyorum önden.
130, so 1 1 HP left.
O kadar yavaş oynuyor ki. Last is ey. Bir canmış.
Neredeydi?
Garden, 1 HP.
Garden'dan vurdu pushlayıp smoke'tan senin. Her yer olabilir. Play with you'ya bak amına koyayım.
I'm one.
Bizim kız bir can. Yani.
Good work, good work, good work.
Hey, you, what a gun.
Ha?
I have a guardian.
Döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim ben.
Sen kendini çok mu tatlı sanıyorsun ha? Ha? I have a garden.
Let's get B.
Ya bu niye böyle şey yapıyor?
No. Let's get A orb control.
Kur yapıyor.
I'll take B orb.
Ben kadınla madınla muhatap olmak istemiyorum kardeşim.
Can someone come with me on B so I get the orb? Odin ağzıma sıçtı benim.
One A site.
So was A. I saw B, sorry.
Okay.
Nice. Orb'u almaya geliyorum. Ulti basacağım direkt.
Tamam. Watch out Wine.
Let me ult.
Be under heaven.
Oğlum Alolt deyince ben de seni Phoenix sanıyorum. Phoenix ultisiyle bizi içeri sokacaksın sanıyorum ya yine.
Yok lan.
Yeah, under.
Benim IQ seviyesi bizim gidiklik kızlar ya.
He's gonna flash.
Have to go in yet.
<laughs> Şu ara bizim gidiklik bu seviyelerde kızlar valla.
Nice. Five short. I'm behind them.
Aman oğlum. <laughs>
Be. Two heaven, I think. No, One heaven, one garden.
Salak ya. Sürekli çığlık atıyor abi. Smoke 15, nice, nice, good work guys. Abi sürekli çığlık atıyor kız ya. Her sike çığlık atıyor.
Evet, kafam sikildi, Ya.
Aa, falan. Şeyde de adamlar A'ya girerken falan da Sova Sova, you want the Odin man?
Oyunu duyamıyorum.
Şey Reis al.
Çekmiyor orospu.
Biraz da ben tarayayım.
Neydi? Gaziantep mi dedi? Gülmedim, gülmedim Damla. Hayır, gülmedim. O anlamda gülmedim. O anlamda gülmedim. O mana değil, o mana değil. Hayat bitti gerçekten. Birazdan kaynar kahveyi gelip üstümden dökecek kız. O anlamda değil.
Ben şu spike'ı birine atmasaydım ya.
Ya skill almayı unuttum.
Hay amına, bir kişi de kırmadı ya.
Ya yedim bıçağı da yedim. Elimde E bekliyordum.
Taşak gibi.
I'm sorry. Okay, I'm sorry bro.
So you want the orb?
Bızlık atamıyorum ona ya. Normalde olsa.
Amına ke yarra yemecek ke. Sikişke sokuşke ben ölmeke.
Allah kahretsin, ne oluyor amına koyayım.
Abi 3 tek 4 tek kaç vur. Aa, Hellian TV ne yapıyor? Ananı sikeyim alacak. Dice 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 dice.
Wait, wait, wait.
Son dice dice.
Dice.
Sağında dice. Abo dice abo.
Man.
Oradan geçmiyor Sovacığım.
Nice guys.
Hellian TV işte bu. Agam Oxford'da dice kelimesi yok mu?
Hellian TV gameplay. Oğlum. <laughs>
<laughs>
Ah, bu da 109 yemiş de yere düşmüş, ölmemiş.
Bir de dice diyorum, geçirmeyen duvarı tarıyor herif amına koyayım.
Amına ke. <laughs>
O ikili kutunun taş olanı var ya. Full onu tarıyor. O kadar korktum ki.
<laughs> Kaostan sonra beyin durdu amık. <laughs> Nice guys, nice. Adam olun lan, Hellian burada, aynen öyle.
Hellian TV orospu oyununu yaptı harbiden, çok iyiydi abi.
Orospu oyunumuzu yaptık yine.
They might have an Odin. Yes.
I'll smoke bir off.
Abi bizim Phoenix'le Jett oynar mı buradan? İster mi abi bu bizim?
Evet abi, onlar midden kill kovalayacak abisi, bekle.
Site'ı da biz açarız, ne yapalım.
Şöyle bir şey yapacağım.
Abi hiç şöyle bir şey yapma, burada Cypher var galiba. Gerçi atmadı hiçbir şey ama.
I'm
Blinded. Tipledi bir yere ama maybe in smoke.
Stairs or both.
Sova stairs. One CT. Nice.
Ah amına koyayım be.
It's okay, it's okay.
Bizimki çok hızlı oynadı. Seni bekleyecektim ben.
Smoke in three. Amına Olsun.
Hellian TV Veda Partisi.
Veda partisi gerçekten.
That's right. Phoenix, can you tell me that?
Thank you. Ben B push'a bakıyorum, sen bir de bak.
He got no flashes anymore.
No more flashes.
Omen orada. Omen's mid market.
Okay, sure that.
Nice.
What I wanna do?
That is A. He still got a trip. And they have Odin on A. Let's go B.
Yeah, let's take B.
If you guys go B, I'm gonna fake ult A.
Let's take B.
Just 2A.
You don't have to. You don't have to. One mid. Smoke lazım.
Yok smoke. Smoke in 15 man.
Go B me.
Güzel abi. Let's take B then. Oğlum siz oradasınız da biz...
Biz aldık burayı.
Oh, it's A now?
One A heaven, one could be short, watch out.
Short one. Full blind.
Nice.
One tap.
They're both here.
Yeah, both on A.
Can you close the door, so?
Oğlum ben ama demin Heaven'da adamını vurdum. Burada olabilirim yani.
If you last. Nice.
Nice, good work. Oğlum beni niye siktir ettiler? Beni niye kimse ciddiye almıyor ya bu oyunda? Lan demin Heaven'da senin adamını vurdum. Geleceğim arkandan tabii ki. <laughs> Beni niye kimse sikine takmıyor abi? <laughs> Tak ona atıyoruz, tak ona atıyoruz. Kimse de dönüp bakmıyor lan burada adam vardı diye ya. <laughs>
Two of them can't buy.
Evet.
Ne yapsak ki? Almayalım.
Bugün manyak oynuyorum Damlacığım, böyle bir şey yok.
Bence beraber oynayalım. Silah düşürmesinler.
Böyle bir şey yok. Nice. I'll smoke off.
Omen might be pushing.
Good work guys. Let's go. Let's get in. Smoked off.
Maybe wine.
Short.
Watch out wine. Wine clear.
Short.
Right side. TP'ledi.
Dice. Still dice.
Flash atabilir.
Dice dead.
Nice. I'll take spike. Spike'ımız yok abi.
Short one, short one. Timing'e bak elemanın ya.
Let's kill them together.
Bad timing man, sorry.
Wait. Oh no no. Last behind you. Behind. On spike.
Oo, Spike'da boku yedik.
Top mid. Oh, short short short.
Short, short.
Stepping short.
Bu akşam kahve makinemizi dener miyiz?
Helal. Çok güzel yaptı şu an. NT.
Good try man, good try man.
Ah be. Sova beni peekledi.
Ha?
Öküz gibi.
Ha evet. Çok zor olsa gerek. I am old. I'll get you in anywhere guys. Where do you wanna go?
Diyemedik orayı.
Aa, 31 kilo olabilirim gerçekten.
They don't have money. Paraları yok. Oynasak. Let's take B. They don't have money.
Half buy. Phantom alayım ben, kafadan tek atıyor hepsine bunları şimdi. Kanka. Ya da o.
31 kill alacağım. Siz durun, rahatta kalın.
Ben Outlaw alıp mid'e bakacağım ya. Take the spike someone. Ben Outlaw'la mid'i vuracağım.
Smoke's ready. Smoked off. Let's go.
Cypher mid. Cypher's B. A.
Oh.
Last silahım da öldü bedavadan.
Boku yedik.
Ne oluyor oğlum? Sikeyim öleceğim. Aman HP iyi daştın.
Oh my god.
119 Cypher. Abi Sova onu vuramaz güzel oğlum.
Oğlum bizim Phoenix yine entry almak yerine entry veren tarafta olmayı tercih etti.
Aa!
Sağ olsun. Neyse 1 kilo 31 kilo oluyorum. Bu çok heyecan verici bir gelişme. Bir de birazdan uzatmalara gidiyor oyun.
Abi bu maç lütfen uzamasın ya. Outlaw almasaydım keşke.
Ben kendi oyunumu yapıyorum.
Benim site'a mı koşmam lazım?
Mid'den short.
Niye kimse entry'lik yapmıyor?
Abi evet gerçekten entry veriyorlar Urcan.
Ben Killjoy'la mı gireyim ya artık?
Direkt entry yani zınk diye veriyorlar.
Ya
Deniyorlar.
Just fast.
ona
Ellerinden geleni
I will take the
zor
yapıyorlar ama.
challenge.
dışı yapacak bir şey yok da.
Maybe one of them then.
Evet. Ne oldu? Nasıl?
Let's try to farm orbs.
Şöyle bir şey yapacağım ben ya. Mid'e smoke atıyorum.
Spreylecek burayı bu.
Her şeye rağmen bu ne amına? Her şeye rağmen paraları yarım yamalak.
Nice.
Ne yaptı o ya? Let's go.
Where is your ping?
That's okay.
Can we group?
Durmak için benle site'ı açmak ister miydin lütfen?
3 saniye açacağım.
Ben plant yiyeceğim de.
Side
Ah. To be.
Durmak için ben açarım oğlum, sorun değil.
So, Cypher has 1 HP.
I have my ult, I have my ult.
Çok sağ ol abi. Ulan 31 kill kaçtı? 32 oldu tam. Cypher 1 HP. Dinked. Oha.
Angle'a bak amına ke.
15 klip mi aldım bugün?
Heaven, both heaven, both heaven.
Valores ne diyorsun? Yeah, bottom. Cypher 1 HP. Nice. Full HP last.
O mermisi yokmuş bunun. Ananı sikeyim.
Kaç canı var?
Okay. Minus 50 for me.
E çok iyi.
Bu onun mermisi yokmuş, adamdan aldım o kadar.
Nice. Sovam tanıştığıma memnun oldum ihtiyar. Eline sağlık.
Oh.
Görüşürüz. Çok iyi lan.
Nereye sıktı bu mermileri bu erkek?
Ha?